Evet, öğretmenlerin maaş ücret işaretlemelerini e, ücret programına bağlı olarak tekrar yapacağız. Bunun için e, maaş ücret işlemlerini öğretmen bilgilerinden tekrar açtık. Evet, e, hiçbir öğretmenin işareti yok. E, ücret programımızla bağlantı sağlayalım. Orada bütün öğretmenlerin e, türleri hepsi belirlendi. Müdür, müdür yardımcısı, rehber öğretmen, B T R öğretmeni, her şey belirlendi orada. Evet, şimdi otomatik işaretleme sabitlerine tıkladım. Ücret programıyla bağlantı var. Evet. C diskimde var. Evet. iki bin on dokuz iki bin yirmi benim için bekliyor. Kaydettim. Burada haftalık tabloda önce aylık karşılığı olan dersleri işaretle işaretledim. Evet. Şimdi her öğretmene tıkladığımda bakın burada aşağıda görüyorsunuz öğretmen ismi çıkıyor. Ücret programında ne olduğu. Mesela buradan rehberlik öğretmen, rehber öğretmen diye çıkıyor. Evet. Buradan efendim e, B T R öğretmeni dersem B T R öğretmeni olarak çıkıyor. Bunların hepsini tanıyor artık, biliyor. Evet, şimdi işaretlemeyi yapalım. Daha önce e, epey bir vaktimizi aldı. Yarım saatten fazla vaktimizi aldı. Şimdi bu halde olur da, olur olduğunda ne olacak onu görelim. E, tümünü otomatik işaretleme diyorum. Evet. Evet, tüm işaretler bitti. İşte bu kadar. Evet, şimdi e, üzerine e, diğer şeyleri koyalım. E, Nazım Uluçam e, çarşamba e, dokuz on pardon pazartesi salı çarşamba egzersizi varmış. Nazım Uluçam'ın pazartesi egzersiz G ile yapıyorum. Salı çarşamba e, egzersizi varmış. Onu koydum. Hulusi Akman'ın e, Hulusi Akman'ın cumartesi günü müdür yardımcısı e, yetiştirme kurslarından dolayı, kurslardan dolayı nöbeti var. E, normalde bunun iki tane Y harfiyle göstereyim. Yani yönetim görevi olarak, zamsız olarak gözükmesi lazım. Ama bazı kişi okullar bunları Ş ile yapıyorlar. E, bu şekilde bırakayım ben. E, Kerime, Kerime'ye geleyim. Kerime'de ne varmış? Kerime'de pazartesi iki saat yetiştirme kursu ki bu dokuz on. Ş harfiyle işaretliyorum. Cumartesi günü de dört saat. bir, iki, üç, dört, dört saat işaretledim. Bunları tekrar otomatik işaretleme yapacağım. Çünkü yetiştirme kurslarının da ona bire katılması gerekiyor. Daha sonra bir daha işaretleme yapacağım. Otomatik işaretleme yaptığımda benim yetiştirme kurslarımı ve egzersizlerime asla dokunmaz bunlara. Bir daha dokunmaz. O bozmaz onları. Ders olan kısımlarda, kulüplerde ve nöbetler, nöbet işlemlerini yapar. Evet, Kerime'den sonra Kenan Hatipoğlu. Ee, Kenan Hatipoğlu'nda ne var? Ee, pazartesi iki saat, cumartesi dört saat. Ee, Yanlış yapmışım. Kerime'de e, çarşamba dokuz on yetiştirme kursu varmış. Çarşamba dokuz on yetiştirme kursu varmış. Evet, e, ders içi hazırlık planlamayı bozdum. Önemli değil. Otomatik işaretleyeceğim ya tekrar. Hepsi tekrar yerine gelecek. Evet, e, Kenan'a geldim. Kenan'da e, pazartesi günü iki saat, cumartesi günü dört saat var. Evet. E, Murat Polat'ta Murat Polat cumartesi dört saat yetiştirme kursu. bir, iki, üç, dört. Evet, Fırat Leylaoğlu. Fırat Leylaoğlu. E, çarşamba iki saat kurs. Çarşamba iki saat kurs. Evet. Nurten Lapanga. Ee, Nurten Nurdan Lapanga. Evet, doğru. Cumartesi üç dört. Cumartesi üç dört kurs. Evet. Hüseyin Çalışkan. Hüseyin Çalışkan. Cumartesi dört saat. Evet. Şeyhmus Şeyhmus Canikli. Salı, çarşamba, perşembe e, egzersiz varmış. Salı, çarşamba, perşembe. Evet. Evet. Egzersizleri koydum. E, Davut Davut Ömen. Davut Ömen'de salı iki saat, çarşamba iki saat kurs varmış. Salı iki saat, çarşamba iki saat kurs varmış. Evet, Oylum Oylum Kerimoğlu. Salı, çarşamba, perşembe egzersiz varmış. Salı G G, çarşamba G G, perşembe G G. Evet. Bütün bu egzersiz ve e, yetiştirme kurslarında koyduktan sonra şimdi e, otomatik işaretleme sabitlerinden şey otomatik işaretleme işlemlerini tekrar başlatıyorum. Evet, tekrar koyacak bunu. Evet. Evet, böylece e, ücretle beraber çalıştığımda, e, ücret programıyla beraber çalıştığımda bu işin ne kadar hızlı olabileceği de açık ortada. Ücret programını açalım. Evet. Ücret programında tek çalışma olacak. Yani her ders programı değiştiğinde yeni bir çalışma açmanıza gerek yok. Tek çalışma. Zaten bir çalışmanın içinde bütün ücretleri, bütün ders programlarını tutabiliyor. Tamam diyoruz. Evet, haftalık programlardan haftalık program tanımlamaya giriyorum. Bu yaptığım programı tanımlayacağım. Bu program, yeni yaptığım program altı Nisan itibariyle geçerli. sıfır altı sıfır dört iki bin yirmi başlangıç tarihi. Bitiş tarihi zaten otomatik olarak geliyor yirmi bir sıfır altı iki bin yirmi. Açıklamasına da altı Nisan iki bin yirmi diyorum. Evet. Ders dağıtım bağlantısı var mı? İşaretliyorum, var. Sağ tarafta iki numaralı program zaten işaretli. Buraya sarı olarak sarı bölgeye zaten iki yazdık. Kaydet dedim. Evet, buradan direkt olarak çıkıyorum. Yine haftalık programlar menüsünde öğretmenlere program atamaya geliyorum. Yukarıda iki numaralı program işaretli. Tüm öğretmenler sağ tarafta. Kırmızı tuşa basıyorum. Tüm öğretmenler sol tarafa geçiyor. Evet, çıktım. Şimdi kontrol edeyim. Öğretmen, öğretmenler, öğretmenlerin haftalık programlarına geldim. Evet, birinci öğretmene tıkladım. Evet, klavyeden aşağı ok tuşuna sürekli bastım. Evet, sonuna kadar gidiyorum. Evet, yeni program e, aktarılmış oldu. Çünkü herkesin şurada sağ tarafta gördüğünüz gibi bir yirmi yedi on iki bir de altı sıfır dört var. E, bu öğretmene bakalım mesela. Bu daha önce yirmi yedi on iki program böyleymiş. altı sıfır dört programı böyle. Evet, programlar değişmiş. Şimdi isterseniz tekrar listelerden aylık listeye bakalım. Evet, Nisan altı numaralı listeyi alıyorum. Evet, altı Nisan itibariyle program değişmişti. Ee, şuraya bakalım. O Davut Öğmen, bakın çarşamba, perşembe, cuma aylık karşılığı iki altı bir iken altı dört bire değişmiş. Yani program e, altı Nisan itibariyle değişmiş. Evet, böylece e, yeni yapılan bir ders programını ücrete aktarmış olduk.